Biraz daha boş kaldı sanki hocam. Aynen o tam orası.
Arkadaşlar biz bir bu kadar daha hazırlayacağız biliyor musunuz?
Neden?
Az geldi.
Niye biliyor musunuz?
İnce olacak.
Söyleyeceğim. Biz şu alanı birer santim geniş tuttuk ya.
Hı hı.
Yukarısına yapamadık.
Evet hocam.
Şu ne kadar küçük olursa o kadar iyi gibi duruyor hocam.
Hocam çubukla sıyırın isterseniz.
Aynen.
Biz hemen bir 150 gram daha atalım bunun içine. Onu hesaplayamadık.
Neyse hocam ilkinde olur öyle ya.
Hocam ama o önemli mi o kadar?
Dış alanı hesaplayamadık. Biraz kalın olsun bakalım ya. Tamam. Hemen bir daha hazırlayalım. Tuba darasını al.
Koyun hocam.
150 gram.
Ben hocam elimize atalım.
Tamam hocam. 150 olacak değil mi? Biraz daha koyun. Çok az. Çok az dedim de yine bir 30 gram kadar. Daha var. Biraz daha.
Şunun içindekini atabilir miyiz ki acaba?
Hocam.
Neyse. Kaç oldu? 135 mi? Kalsın 135.
135 oldu hocam. Tamam.
3 gram da şey atalım. Hemen.
Bunları at.